Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün Bayburt ilindeyiz. Bayburt'la ilgili gözümüze takılanları size aktarmaya çalışacağız. Bayburt Bayburt olalı böyle zulüm görmedi demiş tarihte bir kişi. Her kim dediyse gerçekten bu söz çok tutmuş ve Bayburt tüm ülkede bu şekilde bilinir olmuş. Özellikle ortasından geçen bu Çoruh Nehri buraya ayrı bir güzellik katmış. Tabir yerinde ise bizim özellikle Konya'nın Bozkır ilçesine çok benziyor. Ortasından geçen nehir. Bu nedenle ben Bozkır'ı geziyormuş gibi bir hisle dolaşıyorum sokakları. Burada özellikle şu limon satıcıları görüyorsunuz arkadaşlar. Sordum oradakilere, 100 yılı geçkin süredir bu limonları satılıyor burada diyor. Çocuktan dedeye kadar aktarılıyor diyor. Çünkü burada herkes mutlaka limon kullanıyor çaylarda diye belirtmişti. Özellikle kış günlerinden sonra bahar mevsiminde çok güçlü akan bu Çoruh Nehri etrafına taşıp etrafa zarar verecek kadar yükseldiği olurmuş ama günümüzde maalesef azalmış durumda. Burada soluklanıp bir yudum çay içmek sanırım çok iyi gelecek. Daha önce Bayburt'la ilgili bir video hazırlamıştım. O da yine gösterimde devam ediyor. Bugün daha önce gitmediğim yerler, özellikle bu 40 Çeşme adıyla anılan yere uğradım. Gerçekten saydığım 20 bir tarafta, 20 bir tarafta 40 tane çeşme var. Bunu da görmüş oldum. Ulu Cami bütün ihtişamıyla burada bulunuyor. 1200'lü yıllarda yapıldığı görünüyor. İçine baktığımız zaman bizim özellikle Konya'daki İplikçi Camii'ye çok benziyor. Buranın hemen yan tarafında 1918 yılında Ermeniler tarafından katledilen belediye başkanının mezarı var. Hiç kimse fark etmeden burada uzun zamandır yatıyorlar. Allah rahmet eylesin, anmışken diyelim.
Buraya ait bir başka değerli gezilecek, görülecek yerlerden birisi ise Saat Kulesi arkadaşlar. Saat Kulesi 1924 yılında yapılmış ve 4 tane saati bulunuyormuş ve yerden 25 metre kadar yüksekliği var. Şehrin merkezinde olduğundan dolayı burayı bir dönemeç olarak da kullanıyor araçlar. Dede Korkut'un memleketi olarak sayılan Bayburt'un bir diğer önemli şahsiyeti Şair Zihni'dir. Şair Zihni'nin mezarı yukarı kısımda bulunuyor. Baksı Müzesi ve Aydıntepe Yeraltı Şehri bu bölgenin en çok görülmeye değer yerleri arasında söyleyebiliriz. Kalesi, Sarıkayalar Şelalesi ve ayrıca son dönemde yapılan, daha henüz yeni yapılan Kenan Yavuz Etnoğrafya Müzesi olduğu söylendi. Ama ben henüz bu Etnoğrafya Müzesi'ne gitmedim. İnşallah oraya gidersem de orayla ilgili bir video hazırlamayı düşünüyorum. Erzincan Kelkit üzerinden Bayburt'a ulaştıysanız Bayburt'un köylerinden Uzungöl'e ve diğer Karadeniz Çaykara'ya ulaşmanız mümkün. Özellikle yayla yollarından tırmanarak güzel yerler görebilir ve Karadeniz'e geçebilirsiniz. Mescit Dağı ortada bulunması itibarıyla Karadeniz'in Trabzon'la bölüşülememiş ama orada bir mescit var en yüksek zirvede, 3000 küsürlü zirvede. Eğer bir gün gitme şansınız olursa görmenizi önerebilirim. Evet, akşam oldu. Bayburt'ta akşam. Artık yavaştan uzaklaşmak lazım. Ve Bayburt'ta akşam ezanı vakti.
Ne kadar güzel değil mi? İnsanın içine huzur veriyor.
Bayburt'ta bir gezimiz daha sona eriyor sevgili arkadaşlar. Kaleye doğru devam ediyoruz. Karşımızda kaleye ve saat kulesine doğru devam ederek bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Ağustos olmamıza rağmen burada henüz bahar.